17 Kasım 2004, 7 yaşındaki Kaede Ariyama annesinin voleybol antrenmanını izlemek üzere okulundan ayrılır. İlk olarak eve gidip bisikletini aldıktan sonra annesinin spor kulübüne doğru yola koyulması gerekirken o gün saat 5 civarında tamamen ortadan kaybolur. Normalde her çarşamba annesini antrenmanda izlemeye gelen Kaede bu kez tuhaf bir şekilde ortalarda yoktur. Çocuğunun kaybolduğunu fark eden annesi korku dolu bir bekleyiş sürecine girer. Saat tam 8'de Kaede'ye ait telefon numarasından kendisine bir mesaj gelir. Mesajda kızın elimde yazılıdır. Dehşete düşen Ariyama ailesi hemen karakola gider. Ancak kısa süre sonra Kaede'den ikinci bir mesaj bildirimi alırlar. Bu kez mesajı açtığında karşılaştıkları fotoğraflar aileyi çığlıklarla derin bir dehşete boğar. Yeni davamıza hoş geldiniz. Ben BUMINOFF. Bugün hem gerçek hem de korkunç bir cinayet davası ile karşınızdayım. Bu davamızda henüz 7 yaşında olan Kaede Ariyama'nın okul çıkışı kaybolmasıyla başlayan araştırma sürecine tanıklık edeceksiniz. Videoya başlamadan önce daha önce dijital resim yapan biriyle çalışmak istediğimi, böylece gerçekten yaşanmış fakat kimsenin tanıklık edemediği cinayet sahnelerini görselleştiren bir sanatçıyla işbirliği yaptığımı duyurmak isterim. Bu girişimin sizleri görsel açıdan tatmin edeceğini ve davadaki hissiyatın üzerinizde daha güçlü bir etki yaratacağını düşünüyorum. Beni diğer cinayet içerik üreticilerinden ayıran nokta sizlere verdiğim değerden kaynaklanıyor. Videolarıma her bakımdan yatırım yapıyorum. Çünkü siz benim, yani BUMINOFF kanalının abonelerisiniz. Siz her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. O zaman hadi başlayalım. Hikayemiz bugün Japonya'nın Nara şehrinde gerçekleşiyor. Şehrin merkezinde bulunan Tomyo İlkokulu'na kayıtlı Kaede Ariyama, 17 Kasım 2004 akşamı okul çıkışında arkadaşlarıyla birkaç dakika konuştuktan sonra eve gitmek için onlardan ayrılır. Bugün Kaede çok mutluydu. Çünkü saat 7'de annesinin voleybol antrenmanını izlemeye gidecekti. Büyüdüğünde tıpkı annesi gibi sportif ve cesaretli biri olmak için okulunu hiç aksatmıyor, okuldan sonra her çarşamba günü heyecanla eve gidip bisikletini alarak annesinin antrenmana yetişmeye çalışıyordu. İlerisi parlak olan bu küçük prensesin hayatına genç yaşlarda bir idolün girmesi onun hedeflerine daha istikrarlı bir şekilde ilerlemesini sağlayacaktı. Henüz 7 yaşında olan Kaede yaşadığı belirli konumları çok iyi biliyordu. Evinin yolunu, okulun bulunduğu konumu, Annesinin spor salonunu ve bir aksilik durumunda annesinin iş yerini adeta avucunun içi gibi biliyordu. Bu yüzden kaybolması ne kadar düşük bir olasılık gibi görünse de her ihtimale karşı annesi acil bir durumda sokakta herhangi birinin telefonundan kendisine ulaşabilmesi için kendi numarasını Kaede'ye ezberletmişti. 17 Kasım saat 7'ye yaklaşırken annesi tribünde Kaede'nin olmadığını fark eder ve ona telefonla ulaşmaya çalışır. Telefon çalıyordur fakat Kaede annesine cevap vermemekteydi. Bu durum annesini iyice şüphelendirir ve spor salonundan çıkarak eve hızlıca döner. Ancak evin boş olduğunu ve henüz kimsenin gelmediğini fark eder. Kaede'nin babası bir inşaat ustasıydı. Bu yüzden akşamları oldukça geç dönebiliyor ve sabahları çok erken saatlerde işe gitmesi gerekiyordu. Kaede'nin ise böyle bir lüksü yoktu. Her çarşamba eğer ertesi güne yetiştirmesi gereken bir dersi yoksa annesinin antrenmanını bir gün bile kaçırmadan izlemeye gelirdi. Hatta tüm derslerini 2 gün önceden bitirir ve çarşamba gününü aksatmadan annesine ayırırdı. Endişe içinde bekleyen anne kapının açıldığını duyunca gelenin Kaede olduğunu düşünerek ona hesap sormak için koridora doğru hızlı adımlarla yürür. Ancak eve girenin kocası olduğunu fark edince gözyaşlarına boğularak olanları ve Kaede'den hala bir yaşam belirtisi almadığını bildirir. Bu durum karşısında çaresiz kalan çift kayıp ihbarı vermek için karakola gitmeye karar verir. Ancak önce komşularını ve Nara şehrindeki akrabalarını ziyaret ederek Kaede'nin kaybolduğunu ve gün boyunca onu görüp görmediklerini ya da kendisinden herhangi bir haber alıp almadıklarını sormaya hazırlanırlar. Hazırlık yaptıkları sırada saat 8'e yaklaşmaktaydı. Hava kararmaya başlamıştı. Tam evden çıkmak üzereyken annesinin telefonuna bir mesaj bildirimi gelir. Titreyen elleriyle telefona bakan anne mesajın Kaede'den geldiğini görür. Mesajı açarken içinde oluşan heyecan ve rahatlama hissi mesajı okumasıyla birlikte birdenbire karanlık ve soğuk bir şok dalgasına dönüşür. Mesajda kızın elimde yazmaktaydı. Kaede o gün biri tarafından kaçırılmıştı. Daha fazla zaman kaybetmeden karakola koşan ebeveynler mesajı göstererek küçük kızlarının okul çıkışından itibaren yaklaşık 2 saattir kayıp olduğunu ve az önce kızlarının telefonundan bu mesajı aldıklarını bildirirler. Japon polisleri başlangıçta fazla kafa yormalarına gerek kalmadan gelen mesajlar sayesinde bu davanın bir kaçırılma ve istismar vakası olduğunu anlamalarına yardımcı oldu. Japon polisinin ne kadar hızlı ve sorun çözme eğiliminde başarılı olduğunu Lindsay Hawker davasında görmüştük. Henüz izlemeyenler için spoiler vermek istemem. Ancak bu davada teknolojiden faydalanan polisler adım adım Kaede'nin ve onu kaçıran şahısın izini titizlikle sürmeye özen gösterirler.
Kaede Ariyama'nın kayboluşu Japon polis teşkilatında bir anda alarm durumuna neden olmuştu. Kayıp bir çocuğa dair gelen ihbar başta sıradan bir vakaymış gibi görünse de Kaede'nin annesine gönderilen kızın elimde mesajı tüm ipuçlarını yeniden şekillendirdi. Polisler ellerindeki en güçlü kanıt olan bu mesaj sayesinde vakayı bir kaçırılma ve istismar olayı olarak değerlendirmeye başladı. Mesajın gönderildiği telefondan yayılan sinyalleri analiz etmek soruşturmanın ilk adımıydı. Teknolojiye hakim olan özel bir polis ekibi Kaede'nin telefonunun izini sürmek üzere görev başındaydı. Dijital haritalar açıldı. Her baz istasyonunun sinyal verileri teker teker kaydedildi. Mesajın gönderildiği anda Kaede'nin telefonunun hangi bölgedeki baz istasyonuna bağlandığı tespit edildiğinde bölgenin daraldığı ve suçlunun izinin ortaya çıktığını hissettiler. Gece boyunca süren hummalı bir analiz süreci her an daha fazla gerilim yaratıyordu. Ekip mesajın gönderildiği ilk baz istasyonunun çevresinde sinyal takibi yaparken çevredeki diğer baz istasyonlarının da bağlantılarını inceledi. Polisler Kaede'nin telefonunun hareket izini bir harita üzerinde işaretlerken suçlunun güzergahını adım adım takip ediyorlardı. Bir sonraki günün sabahında analiz ekibinin başındaki detektif sinyallerin son olarak şehir dışındaki bir bölgeden alındığını belirten raporu elinde tutuyordu. Haritayı yeniden incelediğinde bölgedeki tanıdık bir adrese işaret eden bir detay gözüne çarptı. Kaoru Kobayashi. Bu isim polis kayıtlarında daha önce çocuklara yönelik cinsel suçlardan sabıkalı olarak geçiyordu. Kobayashi'nin evi mesajın gönderildiği son sinyal noktasına oldukça yakındı. Bölgedeki sinyal analizi sonucunda polisler derhal evine doğru harekete geçti. O gün Kobayashi sabah rutinine uygun bir şekilde işini bitirip eve dönüyordu. Ancak onu bekleyen sürprizi fark etmeden kapıdan içeriye adımını attığı anda polis ekipleri etrafını çoktan sarmıştı. Kobayashi gözaltına alınırken evde yapılan aramada Kaede'nin telefonuna ve okul çantasına ulaşıldı. Dijital izlerin ve hücresel verilerin titizlikle çözülmesiyle Kaede'nin kayboluşunun gizemi açığa çıkmıştı. Kaede'nin annesinin umutsuz çığlığı artık yerini adaletin soğuk ellerine teslim ettiği bir sessizliğe bırakıyordu. Polis teşkilatı dijital dünyanın izleriyle gelen bu başarıyı bir kurtuluş hikayesine çevirmişti. Ancak bu çözüm ardında derin bir yara bırakacaktı. Kaoru Kobayashi 1969 yılında Japonya'nın kırsal bir kasabasında doğdu. Onun hikayesi dışarıdan bakıldığında sıradan bir aile yapısına sahipmiş gibi görünse de yüzeyin altında bambaşka bir gerçek gizleniyordu. Kobayashi'nin babası katı ve mesafeli bir adamdı. Çoğu zaman işe odaklanan, evde olduğu zamanlarda dahi ilgisizliğini sürdüren biriydi. Annesi ise içe kapanık ve itaatkardı.
Ailesi içinde adeta görünmez bir varlık gibiydi. Çocukluğunda annesinin sessizliğine ve babasının baskıcı tavrına maruz kalan Kobayashi, sevgi ve ilgi eksikliğini küçük yaşlardan itibaren hissetmeye başlamıştı. Aile içindeki bu soğuk ve ilgisiz ortam onun içinde bastırılmış bir öfke ve sevgi arayışını körükledi. Genç yaşlarda sosyal ilişkiler kurmakta zorluk çekti. Arkadaşlık kuramayan, toplumdan uzak duran biri haline geldi. Eğitim hayatı boyunca başarısızlıkları ve çevresi tarafından dışlanması onu toplumdan daha da izole etti. Bu süreç Kaoru'nun içine kapanmasına ve yalnızca kendi dünyasında yaşamaya başlamasına neden oldu. Büyüdüğünde bir gazete dağıtıcısı olarak işe başladı. Aile bağlarının zayıfladığı nedeniyle yalnız yaşıyor, iş hayatında da insanlarla minimum seviyede etkileşim kuruyordu. Gazete dağıtımı ona bir rutin ve bir tür sığınak gibi geliyordu. Ancak bu yalnız yaşam onu yavaş yavaş karanlık arayışlara sürüklüyordu. Kaoru çocuklara karşı takıntılı bir ilgi geliştirmişti. Bu ilgi çocuklara olan masumiyeti ve sevimliliklerini sevme gibi görünse de ardında derin ve hastalıklı bir saplantı yatıyordu. Çocukların saflığı ve savunmasızlıkları onun içinde bastırdığı öfkeyi ve arayışını tatmin etmenin bir yolu haline gelmişti. Kaede'yi ilk kez okul çıkışında gördüğünde içindeki bu karanlık dürtüler yeniden gün yüzüne çıktı. Kaede'nin arkadaşlarıyla gülüşmelerini, masumiyet dolu tavırlarını izlerken adeta büyülenmişti. İçinde bastıramadığı bir arzu kabarıyordu. Kaede'nin neşeli halleri onun zayıflık ve masumiyet dolu dünyasını bir hedef olarak işaret ediyordu. Kaede onun gözünde hem ilgisini çeken hem de üzerinde güç kurabileceği bir figüre dönüşmüştü. Kaede'nin eve doğru yürüdüğü anı arkasından dikkatle takip etti. Bu esnada hissettiği heyecan ve arzu içindeki boşluğu dolduran karanlık bir tatmine dönüşüyordu. Kalbi hızla çarparken adımlarını onunla uyumlu hale getirdi. Her adımda Kaede'nin giderek daha da ulaşılabilir hale geldiğini hissediyordu. Kaede'nin eve varmasına az bir mesafe kaldığında fırsat anını yakaladığını düşünüyordu. İşte o anda içindeki tüm bastırılmış öfke, arzu ve tatminsizlik Kaede'nin savunmasızlığıyla birleşerek kontrol edilemez bir eyleme dönüştü. Kaoru Kobayashi'nin geçmişinden gelen ihmal ve sevgisizlik, toplumdan kopuk yaşamı ve içindeki saplantılı arayış onu bu trajik noktaya sürükleyen faktörlerdendi. Kaede onun hastalıklı dünyasında yalnızca bir çocuk değil, tüm içsel öfkesi ve karanlık dürtülerini tatmin etmenin bir simgesiydi. Bu korkunç takıntı Kobayashi'nin ruhunu sarsan karanlıkta Kaede'yi adeta bir av olarak görmesine neden olmuştu. Kobayashi sorgu odasında başını hafifçe eğmiş, ellerini birbirine kenetlemiş bir haldeydi. Polisler gözlerinde en ufak bir pişmanlık belirtisi ararken o sanki sıradan bir hikaye anlatıyormuş gibi soğukkanlıydı. Derin bir nefes aldı ve olayları anlatmaya başladı. Kaede'yi ilk kez okul çıkışında görmüştü.
Küçük kızın arkadaşlarıyla gülüşerek vedalaşması ve eve gitmek üzere yola çıkışı onun dikkatini çekmişti. Planını o anda kurmaya başlamıştı. Kaede yalnızca bir çocuktu ve biraz yalanla onu kolayca yönlendirebilirdi. Kaede'yi eve götürme planı kafasında netleşirken arabasını okul yoluna park etmişti. Küçük kızı görebileceği bir noktada beklerken Kaede'nin annesini tanıdığını söyleyerek güvenini kazanmayı düşünmüştü. Kaede kaldırım boyunca yürürken yanına araba yaklaştı. Arabasının penceresini yavaşça indirip ona seslendi. "Beni annen gönderdi. Hadi onu daha fazla bekletmeden gidelim," dedi sahte bir gülümsemeyle. Kaede ilk başta tereddüt etti fakat Kobayashi annesi tarafından gönderildiğini ve onu hızlıca oraya götürmek için geldiğini söyleyince onun bu direncini kırdı. Küçük kız güvenli bir şekilde arabaya bindi. Bir yetişkinin bu şekilde yalan söylemeyeceğini düşünüyordu. Kobayashi, Kaede'yi eve götürdüğünde ona annesinin hemen geleceğini söyledi. Kız şaşkın bir şekilde etrafına bakınıyordu. Bu yerin annesinin spor salonu olmadığını anlamıştı ama çok geçmeden Kobayashi onu sert bir tavırla susturdu. Bu noktada Kaede'nin masumiyeti Kobayashi'nin içinde bastırdığı tüm öfke ve karanlık dürtülerinin tetikleyicisi olmuştu. Küçük kıza karşı fiziksel ve psikolojik olarak hakimiyet kurarak onu tamamen korkuya kapılmasını sağladı. Kobayashi itiraflarında soğukkanlı bir şekilde Kaede'yi nasıl istismar ettiğini ve sonrasında onu boğarak öldürdüğünü anlattı. Küçük kızın hayatı onun acımasız ellerinde sona ermişti. Bu noktada polisler bile duydukları karşısında dehşete düşmüştü. Sorgu sırasında Kobayashi'ye Kaede'nin telefonu ve çantasının neden hala kendisinde olduğunu sorduklarında yüzünde küçümseyici bir gülümseme belirdi. Kaede'nin telefonunu ve çantasını kendisinde bir hatıra olarak sakladığını söyledi. Eşyaları kendisinde tutarak hem Kaede'nin korku dolu son anlarını hatırlıyor hem de bir çeşit zafer gibi görüyordu. Polislere göre bu suçlunun kibirli doğasının bir yansımasıydı. Kendisini yakalanmaz sanıyor, arkasında deliller bırakmayı umursamıyordu. İtirafların sonunda Kaede'nin cesedinin nerede olduğu sorulduğunda Kobayashi bir an duraksadı ve gözlerini polislerden kaçırdı. "Ceset mi?" diye tekrar etti alaycı bir şekilde gülerek. Sorgu odasında ürkütücü bir sessizlik oluştu. Ceset henüz bulunamamıştı ve Kobayashi'nin bu soruya verdiği gizemli yanıt davanın en korkunç yönlerinden biri haline geldi. Okul çıkışında Kaede'nin bir araca bindiğini gören bir tanık, Kobayashi'nin garajında bulunan arabasıyla aynı olduğunu şahitli bir şekilde doğruladı. Bu delil Kaede'nin kaçırılmasının ardında Kobayashi'nin olduğuna dair son noktayı koydu. Ancak hala cevapsız kalan tek bir soru vardı. Kaede'nin cesedi neredeydi?
18 Kasım 2004 sabahı Kaede'nin kayboluşunun üzerinden bir gün geçmişti. Şehir dışında ilerleyen bir motosiklet sürücüsü yol kenarındaki hendekte tuhaf bir şey fark etti. Bu tuhaf görünümlü şeye daha çok yaklaştığında küçük bir kızın hareketsiz bedeniyle karşılaştı. Kaede yüzüstü, çıplak ve cansız halde yatıyordu. Vücudunda boğulma izleri vardı ve korkunç bir istismarın kurbanı olduğu belliydi. Bu masum bedenin soğuk ve yalnız bir halde terk edilmesi o gün Japonya'da büyük bir infial yarattı. Kaoru Kobayashi'nin suçluluğu tüm delilleriyle sabit görünüyordu. Kaede'nin eşyaları, tanık ifadeleri, telefon sinyalleri ve kendi itirafları davayı aydınlatmak için yeterliydi. Ancak Kobayashi'nin avukatları davayı yavaşlatmak ve cezayı hafifletmek adına her türlü savunmayı öne sürdü. Savunma, Kobayashi'nin çocukluğunda yaşadığı ihmal ve psikolojik travmaların suça yönelmesine etkili olduğunu iddia etti ve ona antisosyal, kişilik bozukluğu ve pedofili teşhisi konulmasını gerekçe gösterdi. Yetmezmiş gibi Kobayashi'nin ceza sorumluluğunun sınırlı olduğunu öne sürdüler. Ancak Japonya'daki idam cezası süreçleri oldukça titizlik gerektiriyordu ve temyiz başvurularının kesinleşmesi ardından Adalet Bakanı'nın onayı gerekiyordu. Japonya'da idam cezaları gizlilik içinde uygulanır. Mahkumlara infaz günü yalnızca birkaç saat öncesinden haber verilir. Kobayashi davasında da bu süreç uygulandı ve cezai işlemlerin tamamlanması yaklaşık 9 yıl sürdü. 21 Şubat 2013 sabahı Kobayashi'nin infaz günü geldiğinde ona hiçbir bilgi verilmemişti. Sabah saatlerinde görevliler Kobayashi'nin hücresine giderek onu infaz odasına götürmek üzere hazırlık yaptı. İnfaz soğuk ve sessiz bir odada sadece birkaç görevlinin huzurunda gerçekleştirilecekti. Kobayashi infaz odasına giderken sakindi. Ancak soğuk bir çelik kancanın bulunduğu boşluğa yaklaştıkça yüzündeki renk solmaya başladı. Son anlarında bile pişmanlık göstermeyen Kobayashi, idam sehpasına adım attığında titreyen ellerini bir arada tutmaya çalışıyordu. Görevliler son sözlerini söylemesi için ona birkaç saniye tanıdı. Ancak Kobayashi sessiz kalmayı tercih etti. Artık sonunun geldiğini biliyordu. İnfaz emri verildiğinde mekanizma harekete geçti ve yerin açılmasıyla aşağıya düştü. Gırtlağındaki ip hızla dolandı, boğazına yapılan baskı son nefesini hızla vermesine neden oldu. Odaya sessiz ama derin bir soğukluk çökmüştü. Boğulma anının yarattığı korkunç sessizlik idam odasını ağır bir gölge gibi sardı. Görevliler bile yüzlerini çevirmiş, ölümün izlerini gözleriyle izlerken sessizliği bozmamaya özen gösteriyorlardı. Kobayashi'nin bu korkunç sona ulaşması Kaede'nin ailesi ve Japon halkı için bir tür adalet olarak görülse de ardında derin bir yara bıraktı. Bu dava Japonya'da cinsel suçlara karşı alınacak önlemler ve idam cezası tartışmaları üzerinde kalıcı bir iz bıraktı. Kaede'nin anısına yapılan anıt, Japonya'nın Nara şehrinde Tomio İlkokulu'nun yakınında Kaede'nin son olarak görüldüğü yerin birkaç adım ötesinde bulunuyor. Bu anıt yalnızca birkaç taş yığını değil, masumiyetin ve tarifsiz bir kaybın simgesi olarak orada sessizce duruyor. Küçük kızlarını yitiren ailesi ve bu acıya ortak olan mahalle halkı tarafından yaptırıldı. Anıt, çiçeklerle süslenmiş bir kaide üzerinde duran sade bir çocuk heykeliyle tamamlandı. Üzerinde masumiyetin ve umudun sembolü Kaede Ariyama yazısı yer alıyor. Ve ne yazık ki 7 yaşındaki Kaede Ariyama'nın hikayesi böyle sona eriyor. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlara voleybol yazın. Bir heves uğruna annesinin voleybol antrenmanı izlemek için çıktığı bu yolda Kaede'nin hevesi kursağında kaldı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dijital resim konseptinin devamı için beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki hafta Cuma günü saat 18'de görüşmek üzere.